둘, 셋, 방탄!
안녕하세요, 방탄소년단입니다.
Selam Jelibonlarım, kanalımıza hoş geldiniz. JİMİN'in babasına ait kafe yazılı bir açıklama yaparak kendisini JİMİN'in kardeşi olarak tanıtan hesapların hepsinin sahte olduğunu söyledi. JİMİN'in kardeşiyim diyen sahte iki hesabı şikayet edilmesi için de ifşa etti. JİMİN'in babası BTS'in Busan konserleri döneminde Armyleri kafesinde ilgiyle ve sevgiyle ağırlamıştı. Uzun kuyruklar olan kafe önündeki Armylere üzerinde JİMİN'in resimleri olan küçük hediyeler dağıtmıştı. Şimdi de Armylerden oğlu adına açılmış bu sahte hesapların şikayet edilmesini istedi. BTS ailesinden bir diğer haberse RM'in annesinin ona yazdığı mesajı ekran görüntüsünü paylaşmasıyla öğrendik. Annesi mesajında iyi beslen, sağlığına dikkat et, Aralık ayı senin için yoğun geçecek, albümünü dört gözle bekliyorum, seni seviyorum oğlum yazmıştı. Annelik içgüdüsüyle endişe ve gurur içeren duygu yoğunluklu bu mesaja RM'den seni seviyorum diyerek emojili bir yanıt geldi. BTS bugün Mama'dan dünya çapında yılın ikonu, dünya çapında fan seçimi Top 10 ödülleriyle iki ödülle ayrıldı. Ödülleri ise yarın sahne alacak J-Hope'a takdim edileceği söylendi. Ayrıca BTS ve UNICEF arasında devam eden Love Yourself kampanyasının 5. yıl kutlama mesajı yayınlandı. Bir de yüzü oldukları Busan Expo 2030 için özel bir video geldi. Oğluşlarımın hepsi takım elbiseleriyle Busan'ı övseler de ben video boyu gözlerimi onlardan alamadım. Squid Game kartıyla açılışı yapılan videonun çekimleri de ayrıca çok güzeldi. Hem UNICEF hem de Busan için çektikleri videoları aşağıya sabitliyorum, oradan izleyebilirsiniz. Son olarak videomu bugün yayınlanan Run BTS bölümünde Nusret Show yapan Jimin'imizle bitirelim. Vallahi yıllar geçti, bu hareketi bizler unuttuk ama Jimin'imiz hala çok severek kullanıyor. Yüzümüzdeki gülümsemeyle videoyu bitirirken hepinizi morluyorum. BTS'le kalın. Hoşçakalın jelibonlar.
BTS
Love myself.